Geldik mi abi? Senin şimdi arılar burada mı?
Burada.
Kaç tane arın var abi?
Burada az az ya, on tane mi sekiz tane ya. Burada ağaç devrildi burada. Çok büyük.
Sen burayı sürdün mü bu tarlayı? Senin değil tabi tarla.
Bu tarlalar sürülmüyor ha. Hatta bu, bu, bu buranın tarımla ilgili bilgi verebilirim ben.
Ver abi.
Sulama yok, hiçbir şey yok. Tarlaya böyle pullukla falan da hiç şey yapmıyorlar.
Ee, ekmiyorlardı ama.
Ekiyorlar canım, mısır ekiyor. Mısır, bir sene soya vardı. Şimdi bir sene, şimdi şey ekecekler. Mısır ekecek.
E sen bu dayıyı nereden tanıyorsun? Bu mekanın sahibini?
Adam arkadaşım artık, tanıştık.
He. Bunlar da hepsi senin mi?
Bunlar benim.
Sokmaz diyorsun ha?
Korkma, tamam mı? <laughs>
Nasıl korkma? Köpek mi abi bu? Korkup korkmamaya göre mi hareket edecek? Arı da bu. E bir de anahtarlı. He yok.
Bu da tabanda arı. Üstte, üstte olan bir arı buldum.
Gelecek bir, bir parmak.
Ha.
Ana. Kafayı da sokma diyorsun tabi.
Başka arıya gidelim. Şimdi hava soğuk ya.
Sen şimdi arının cinsinden anlıyor musun? Ne var onda? Arıda?
He?
Nasıl cinsinden anlıyor musun? O iyi arı mı o? Bal yapan arı mı?
Bal yapan arı tabii.
Nasıl anlıyorsun? Tipinden mi?
Bak soğuk bu. Arı ortada. Bak kaç çerçeve? bir, iki, beş, altı. Bir de aşağıda vardır. yedi, sekiz çerçeve.
Ya arının çok mu?
İşte bunlar birbirini şey yapıyor bak. Aralarında bak. Görüyor musun?
Bunlar niye ölmüş?
Bunlar böyle kapak, kapak, kapak kapatırken açarken ölüyorlar işte.
He. Kraliçe nerede?
Kraliçe içinde.
Hepsinin içinde var mı bir kraliçe?
Var. Balları var.
Vay anasını.
Bir şey yapmıyor değil mi? <laughs> Evet sokar.
Ona soktu mu? Sokmadı. Sokacak. Amına koyayım sen kaldırdın mı niye? Bir şey yapmıyor da ben kaldırınca yapıyor.
Sen böyle şap açarsan al.
Ay soktu. Soktu soktu.
Allah Allah, sahibini tanıyor.
Bak.
Bir de kaçma diyorsun. Kaçmasan hep sokarlardı vallahi.
Şey yapmayacaksın. Korktuğunu hissetmeyeceksin. Kaçmayacaksın. Ben, ben, ben ne yaptım? Bana geldi mi?
Seni seviyor demek.
Sen kaçma.
Bana bak.
Ha, sen korktuğunu anlıyor. Bak. Bak.
Burada içine kaçmış. Hayvan şey bulamadı. Sokacak yer bulamadı.
Soktu mu hiç?
Yok.
Bak.
Bir hissettim. Tam geldi vurdum. Geldi vurdum. <laughs> Vay be abi. Bize bunu da yaşattın. Ananı sikeyim. Bu sefer soktu.
Nerede?
Bilmiyorum, bacağımdan içine mi girdi acaba? Kamerayı da düşürdük. Nasıl girer oraya ya? Bir daha bir baksana. Duyuyor musun sesi?
Çocuk ağlıyor ya.
Ulan. Uyandı sonunda. E sen niye açtın ki kapıyı?
Hayır çocuk.
Bineyim mi?
Bilmiyorum.
Ya üstümde falan vardır, çocuğa mocuğa gelir.
Yok.
Ulan harbi arı gibi ağlıyor ya. Yeni bir şey öğrendik.
Burada köşede büyük bir ağaç vardı.
Heh.
Bundan çok büyüktü. Devrildi.
Bak arıların üstüne.
Ha, benim üç beş arıyı öldürdü.
Kovanı.
Ha.
Hemen ölüyor mu kovanı? Düşür, devrilir der, ölürler mi?
Paramparça olmuş böyle arı soğuk soğuktan ölmüş.
He, soğuktan donuyorlar hayvanlar.
Ha.
Çok gerginler ama.
Oo, soğuk ya. Sen içerisi ona sıcak. Sen açıyorsun soğuk geliyor.
Uyuz oluyor onlar da.
Ona uyuz oluyor.
En yakındaki mi saldırıyor her zaman?
Oradaki savunmacılar hemen savunmaya geçiyor. Hemen sana saldırıyorlar.
Ben şanslı mıydım acaba? Beni delik deşik yapabilirler miydi?
Yapardı.
Peki eşek arısı veya karınca falan dadanırsa? Özellikle karınca.
Kona mı?
Evet.
Yok şu anda tadanmaz ya. Soğuk iklim burası abi. Böyle Kaliforniya taraflarında olur da. Yazın yazın geliyor ama şey karınca geliyor.
He yani. Nasıl def ediyorsun onları? Yiyor mu arıları karıncalar ve balları?
Yok. Şey yapıyor ya.
Nasıl yok?
Hijyenik arılar var. On, onları şey yaparken seçerken hijyenik arıları buluyorsun. Onlar def ediyor.
Hijyenik mi?
He. Bu arıların içinde de, de şey var.
Ne yapıyor?
Böyle pis ahlaklı olan arılar var.
Pis ahlaklı.
On. Yani böyle pistir. Kovanını temizlemez. Böyle acayip bir türden bir arı işte. Böyle tembel tembel arı böyle. Pis. Onları buldun mu
Şerefsiz ha? Kraliçe ölmeyecek mi?
bazen ölüyor canım o.
En altta ne yapıyor? Duruyor değil mi? Hiçbir şey yapmıyor.
O, o arıların içinde o. Sıcak arılar onu koruyor. Öbür ay başlayacak, üremeye başlayacak.
Bir gideceksin daha fazla var ha.
Tabii durmadan artık dağılacak.
Bir tane kraliçe arı kaç tane arı yapabiliyor?
Yılda belki yüz bin, yüz yirmi bin.
Yani bir bırakıyor.
Günlük üç bin yumurta atıyor.
Senin eve geldik.
Vay be. Da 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 Mürsel Çavuş. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? Hoş bulduk abi. Ne var ne yok? Ekmek teknendeyiz ha. Ne oluyor abi burada, ne dönüyor şimdi?
Mobilya yapıyoruz abi. Bak dolabı abi bu.
Adam profesyonel mobilyacı ya. Bu şeyin sandalye.
Tabii canım bak burada sana burada kalkıp Texas Roadhouse'dan sana bir sandalye bulup gelmeyeceğiz aşağı.
<laughs>
İşte bunlar mobilya abi işte.
Şurada okun var abi.
Ha, hurdacıdan aldım. <laughs> Hurdacı.
Ha öyle süs olsun. Süs olsun diye.
Hurdacı gelecek. He.
E şimdi ne var mesela yapılacak iş? Yardım edecek bir şey var mı? Yapalım hemen. Yani bugün sen kaytardın mı? Ben geldim diye.
<laughs> Biraz kaytardım.
Yoksa çalışacaktın yani.
Tabii canım.
Ne zamana bitmesi lazım bu işin?
Haftaya bitiririm ya.
Sen online alıyorsun değil mi bunları?
He.
Senin sistem var.
He.
w w w nokta mürsel nokta com mu?
He. Mursel Custom Furniture. Dükkan ya.
Bayağı dükkan yani.
He.
Custom Furniture.
He. Benim herkes çok büyük dükkan var sanıyor. <laughs> Sipariş veriyor. Abi sen gelip görmüyorlar burayı. Bir tanesi bugün tesadüf geldi ama.
Yarın bir gün Türkiye'ye taşındın diyelim. Ne olacak buralar?
Hangi buralar? Hangi buralar?
Hayatından memnun musun abi?
Şükür memnunum ya, çok şükür.
Ama yine de Türkiye gibi olmaz diyorsun.
Tabii canım, doğdun, büyüdün çok memleketi. Arkadaşım var, dostum var, şeyi var.
İki tane araba çakmışsın abi, kapıya baksana. Evi almışsın.
Hayat bu, bir, bir ticaret piyango vurur. Alır başını gidersin.
Eşinle aran nasıl?
İyi ya, çok şükür iyi.
Yuvarlanıp gidiyorsunuz ha.
He.
Kavga yok, dövüş yok.
Ya.
Programda kavga ediyordunuz abi boyuna.
O, orası, orada yumruk yumruğu her şey.
Orada bilerek yaptırıyorlardı değil mi? Baksana ya adam. Pir dikkat süper, süper Mario ya.
Tamam, ayarladık onu. Açıyoruz.
Kolombiya'dan da giyiniyorsun abi şıkır şıkır.
Ha.
Ayakkabılar Adidas.
Ha. Biraz kalkacak.
Güzel iş çıkardın ha. On numara iş oldu yemin ederim.
Biraz.
Tamam bunu okuturuz.
Ha değil mi? Şu bıçak var ya. Bıçak takacağım, erkeğini yapacağım.
He. Sen proje yok, kağıt yok.
Proje olur mu? Proje. Kendim çiziyorum burada ya.
Sen gördün mü yetiyor mu?
<laughs> Tabii yedi ben.
Bana bunu yap diyor, bitti.
Şöyle baktım mı tamam bitti.
Hiç böyle kağıt işte o Ikea'dan alıyorsun ya, oradan ona sok, dördü beşe sok. Öyle şeyler yok yani.
Çiziyorum hemen şöyle.
Sen mi çizdin bunları?
He.
Versene.
Oğlum adam usta la adam. Adam bunları çizmiş kendi ya. Yazım müthiş zaten ha. Burada ne yazıyor? Ars mı? Arsa.
Ha ben oraya buzdolabı ya. Fridge'de.
He, İngilizce yazıyorum bir de.
Ha. Buraya gelecek, orada kör oluyor artık. Öpüşüyor, kör oluyor.
O öpüşme diye mi geçiyor sizin literatürde?
Mobilyacılıkta burası kör artık. Gö- görmüyor. Hiçbir şey görmüyor. Hiçbir şey kapalı artık.
Anladım.
Kör oluyor artık.
Peki bu malzemeleri nereden alıyorsun? Bunları, bunları.
Bulduk bir tane dükkan. Oradan alıyoruz. Kesiyorum burada. Şu makinede. Bak buraya kendim bir tane makine tasarladım. Görüyor musun?
Makine tasarladın.
<laughs> Tezgah yani. Önce şuydu. Bunda benim elemanım olmadığı için e, masanın burasını kestim, gördün mü?
Evet, görüyorum.
Buraya bir tane raf yaptım abi. Bunu da buraya monte ettim. Çalıştırıyorum. Tekerlekli bu. İstediği yere gidiyor. Yazın dışarı çıkartıyor. Şu delik ne işe yarıyor bir bilin bakalım.
O delik pisliği mi atıyorsun?
Ne işe yarıyor biliyor musun?
Yok.
Boya, boya atıyorum burada tabancayla. Vakum şey, şey var. Vakum alta vakumu koyuyorum. Oraya kapatıyorum arkasını. Burada tane ufak bir tane sere yapıyorum şeyden, naylondan. O vakum altta çekiyor. Bir tane şöyle bidonun içine su katıyorum. Vakumun içine üfürüyor. İ- İçinde de bir şey var. Suyu karıştıran daima şey var. <laughs> Suyu topluyor orada.
Hı hı. Hmm.
Şimdi içeride boya gitmiyor. Onda, onda başlıyorum burada.
He.
Saat üçe kadar, dörde kadar.
Bitti.
Bitti.
Kendi işimin patronuyum diyorsun.
Ha.
Böyle bir hayat.
Hadi gidelim.
Güzel abi.
Karşılıklı yemek yiyoruz.
Şeklalar, suyuklar falan da.
Sen Drago orada, tamam mı?
Aynen orada iyi gibi.
<laughs> Drago. Biraz çocuğu saz para. Ha. Çatal kaşık almaya unuttum ya.
Sen ne zaman gittin Türkiye'ye?
iki bin, Eylül ayında gittim.
Ne yaptın?
Gezdim tozdum.
Sen ama diyorsun ki Türkiye batsa da çıksa da burada ben yaşamam.
Tabii canım.
Amerika'da. Şu an millet buraya gelmek için biliyorsun değil mi?
Lan manyak millet ya. <laughs>
Neler yapıyor? Sınırda falan. Siz geliyor musun buraya sınırdan?
Çok.
Meksika'da.
Çok, çok gelen var ya. Ama çok yardım isteyen var mı?
Sen nereden buluyor?
Allah buluyor. Abi etme element diyor.
Hiçbir şeyimiz yok diyor.
Ha.
Sonra çoğu küfür edip dönüyor biliyorsun değil mi? Dönen çok.
Ya arkadaş. Geçen gün ilan verdi tamirci. Arkadaşım burada bizim galeri var ya. Oraya tamir lazım.
Hı hı.
kırk kişi çıktı geldi. Sen araba tamir, tamir edemiyorum anlıyor musun? Yok bilmiyorum. Mesleği yok, otu yok, boku yok. Çekmiş gelmiş buraya. Lan senin mesleğin yok. Ne işin var senin burada? <laughs>
At yok, avrat yok. Sen bana öyle diyordun ya.
Ha. Lan ne işin var senin burada mesleğin yoksa?
Lise okudum abi ben. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Nebraska'yı nerede bulmuşlar?
Abi beni buluyor işte.
Ne?
Messenger'da. Mesleğim ne diyorum? Abi araba tamiri yapıyorum. Ya bizim o galeri var ya orada. Orada bir beş altı kişi çalışıyor.
Ee?
Abi ben tamirden anlarım. Arabalar, araba konusunda anlarım. Bir geliyor, veriyoruz anahtarı. Anahtar yirmi, yirmi yedi on sekiz mi? Ver, verdim yirmi, o da on, yirmi yedi. Adam bakıyor armut gibi. Adam hayatını hiç sanayi yolundan geçmemiş.
E ne yapıyor onlar şimdi?
Kovuyoruz, ne yapayım? Defol diyoruz, sen de mi uğraşacağız? Meslek lisesi mi lan burası? <laughs> Sanayide öğreneceksin bu işleri.
Sen geldin düzenini kurdun.
Ya benim mesleğim vardı zaten.
Neydi sen mesleğin? Mobilyacı.
Mobilya var. Bu şey var. Deniz taşıtları var.
Evet.
Yani
Daha ben ne yapayım diyorsun ha?
ha, tarım var.
Sen şimdi ilk T L C'de başladın ya.
Hı.
Konsoloslukta mı seni fark ettiler? Seni niye T L C'ye seçtiler? Bir sürü aile var. Niye sen?
Niye ben? Dil yok.
Nereden görüyorlar onu?
Oğlum bize söylüyor konsoloslukta. Dil yok. Biz, senin dilin olsa bir Amerika'da böyle nişanlık yapsa, bilmem ne yapsa, kimsenin senin umurunda olmaz.
Sence seni ilk kim gördü?
Konsoloslukta biri görmüş herhalde.
Yani konsolosluktan biri T L C'ye haber mi verdi? Yani Türk mü?
Bilmiyorum.
Tam ilk nasıl ulaştılar sana? Kim aradı?
Onlar aradı beni.
Sen o İngilizce yok, at yok, avrat yok.
Ha. Daha nişanlıyız ama o zamanlar. Sonra.
Türkçe söylüyor sana böyle böyle bir şey var. Sen de okey dedin, başladın ha. Türkiye'de herhangi birini şu an T L C arayabilir mi? Cart diye böyle böyle bir şey var gel.
Aramaz, aramaz, aramaz.
Sen niye aradı?
İşte konsoloslukta bu işlere bakan adamlar var. Anladın mı?
Seni Survivor'a yollasak abi.
Yok ben Survivor'la işim olmaz ya.
Tabii senlik değil mi?
He?
Orada hayatta kalırsın, bir sürü bir şey yaparsın, ev barınak.
Yok ben o Acun Ilıcalı'yla bir yıllar evvel tartıştık Bodrum'da, o günden bu yana aram iyi değil. <laughs> O bana söyledi, ben ona söyledim. Ha yıllar evvel, iki bin, ne iki bin ya? doksan sekiz doksan dokuz.
O zaman jeti falan yoktu galiba.
Hiç bok yok ya. Palyoyla geziyorlardı <laughs> Gümbet'te.
<laughs>
<laughs> Kardeşim gibi yürümüyor. Bir baktım Acun Ilıcalı. Allah burada ne iş var bu adamın? <laughs> Siktir lan diyor bana. Şey diyoruz oğlum şimdi. Şuradan teklif var. Anlatmış mı sana? Bu Alone diye bir yap. Doğada yalnızlık.
Sen oradan mı aradılar?
Ha?
Ne yapacağız?
Şu an işte anlaşma aşamasındayız. Olursa buradan gideceğiz. Alaska ya da Kanada sınırında.
Sen bana onun linkini atmıştın.
Ha. Gideceğiz abi.
Ee?
Orada yarışacağız. Su, yemek yok, hiçbir şey yok orada.
Ne zaman?
İşte anlaşma aşamasındayız.
Alaska'daysa yazın.
Güzün başlıyor. Gar mar her şey görüyorsun. on iki kişi yarışıyor. Kimse kimseyi görmüyor.
Allah Allah.
En son çağırıyorlar. Eğer seni çağır, çağırıyorlarsa sen şampiyon oldun. <laughs> Filmi izledim öyle öyle görüyorum yani.
Peki hangi kanalda?
Vallahi onu Discovery Channel mı? Vallahi bir kanal.
Yok.
Bunlar kendi bir kanalı var. E Elon diye.
Kesin yarışacaksın mı?
Anlaşırsak niye anlaş şey yapmıyoruz?
Parada mı anlaşırsak?
Ha.
Ne kadar isteyeceksin?
yüz bin dolar isteriz ya. O da çok vermiyorlarmış. Ha, ondan sonrası adam dedi ki reyting olursa dedi sana dedi bu bu şovu dedi Türkiye ayağına vereceğiz sana dedi. Türkiye'de ben sunacağım.
<laughs>
<laughs> Türk devletleri, Rusya toprakları. Onlar da Türkiye'den işte efendim ister Türk, ister Arap, ister İranlı, ister Türk, Türk Cumhuriyeti, ister Alman. Merkezi Türkiye olacak.
Amerika'da seviliyor böyle şeyler.
Uuu. Türkiye'de diyor yaklaşık diyor seksen seksen beş milyon nüfusu var diyor. Bir de Türk kanallarını çok seyrediyorlar diyor.
Evet.
Yaklaşık yüz bin, iki yüz milyon Arap camiası seyrediyor diyor şey diyor, Türkleri diyor.
Evet.
İran var diyor, Pakistan'ı var diyor. O iş olursa abi çok güzel. <laughs> Amına koyacağız o zaman paraları.
Bayağı televizyoncu olacaksın ya.
Ha oğlum ne, ne alaka ya? Çok şeyli, zahmetli iş. Helikopterler, helikopterler, uuu. Adam ne diyor biliyor musun? Türkiye'yi biliyor adam. Adam.
Adamlar İngilizce mi konuşuyorsun?
E, tercüman var arada.
Hmm.
Türkiye'de millet diyor yokluktan diyor, yani program yokluğu var diyor. Bak, yani Acun diyor sunmuş diyor, Acun'u biliyor. Acun sunmuş diyor. Millet kek gibi seyrediyor diyor. <laughs> Böyle diyor adam ya. Next, Netflix'e bakabilirler. Elo.
Netflix'te.
Ha.
Bir de Netflix'te.
Ha, Elon diye.
Netflix'te.
Evet. Aç.
Yok ya.
Tabii canım.
Elon, E L O N mi?
Yes. Yalnızlık işte ya. İngilizcesi ne?
He, Elon.
Elon.
Elon deyince ben Tesla'nın sahibi var ya.
Yok ne yapacağız bunu? Elo, Elon diyorum.
Tamam Elon.
Hı.
E- Elon.
Hello.
Tamam anladım neyse. Yalnızsın, tek başınasın. Hiç kimse yok.
Yok.
Kaç? Tam senlik ha. Delirme.
Ha, lan ben ne diyorsun?
<laughs> Bıktın zaten değil mi?
Ha.
Yaşamaktan.
Evet.
E buna kim bakacak?
İşte bu var işte.
Anası mı bakacak?
Buna bir tane dadı bulacağım ya. <laughs> bunu, bunu, bu ayağımı kırıyor işte. Bu olmasa seksen gün ya fazla.
Bu. Baksana ya.
Rekor seksen günmüş.
Nasıl seksen gün?
Ya en fazla yapan seksen gün kalmış.
seksen gün hayatta kalmış tek başına.
Ha.
Ne yiyor ne içiyor?
Abi onlar
Veriyorlardır belki alttan.
hiçbir şey vermiyorlar ya. Her şey kendin yiyeceksin. Kendin bulacaksın.
Sen seviyor musun böyle doğada ne bulsan yiyebilir misin?
Yerim canım.
Böcek.
Böcek, ayı, mayı, ya ne varsa yeriz ya.
Sincap.
Adam
Ateş nasıl yakacaksın?
şey biliyorsun kardeşim böyle.
Bayağı o kadar eski yani.
Tabii canım hiçbir şey yok. Teknolojinin abi hiçbir şey yok. Ben seyrettim oradan.
Donla geziyorsun yani.
Sana eş, normal e, sıcak iklim elbiseni, soğuk iklim elbiseni giyiyorsun sağlamca. İşte götürüyorsun, bir testere götürüyorsun. Çekiç, çekiç götürüyorsun.
Belki bir çakmak götürüyorsundur.
Çakmağa izin vermiyorum.
Eminsin yani.
Eminim.
Hanım ne diyor bu işe? Git diyor, nereye gidiyorsan git diyor.
<laughs> Paraya bakıyor. <laughs>
Anıl diyor. Ben diyor vatandaş olayım diyor. Hanımı çocuğu alıyorum diyor, Türkiye'ye taşınacağım diyor. Abi dedim millet buraya gelmek için yırtınıyor dedim. Ve herhangi bir dolar gelirin olmasa da Türkiye'de sen döndürebilir misin? Avokadodan.
Kaç milyon yaşıyor? Kaç, kaç, kaç milyon kişi yaşıyor Türkiye'de?
yüz milyon.
Ondan yaşıyor değil mi bir şekilde?
Yaşıyor. Ben de yaşarım diyor.
<laughs> Ben de yaşarım ya.
Ne bir şey.
O yaşım buraya kaç yaşına geldim ben?
beş sene oldu mu?
dört sene oldu. otuz sekiz yaşına geldim.
dört sene.
Nasıl yaşadım ben Türkiye'de? Mutluydum hayatım, biliyorum.
Ama şimdi bıraktığın gibi değil.
Ha, bu, bu, buraya gelmesem, buraya gelmesem hayat öyle de, devam edecekti.
Miş.
İşimiz gücümüz vardı. Tekne yapıyorduk. Bağ bahçemiz vardı. Bir pazarımız vardı. Bal pazarımız.
Belki eşin farklı olurdu.
Eşim farklı olurdu.
Çocuk aynı olurdu.
Çocuk farklı olurdu canım.
Çocuk farklı olur değil mi?
Bilmiyor orası Allah.
Böyle uyur muydu yine? Sen, yani bu sana çekmiş. Kuş gibi. Hiç ses soluk çıkmıyor.
Aynen öyle abi.
Peki. Sen yıllarca çalışmış adamsın. Bugün Türkiye'ye döndün. Ne iş yapılır Türkiye'de?
Ben bildiğim işi yaparım abi. Mobilya. Tek yaparsam tekne. Yine arıcılık. Bağ bahçe var benim Türkiye'de. Kiraz bahçeler var.
Antalya'da.
Tabii. dört beş lira.
Sen Yörüktün değil mi?
Ha.
Şimdi bu çocuğun anası Amerikalı. Bu çocuk Yörük mü?
Tabii tabii yürü bu.
Yörük mü bu?
Ha.
Allah Allah. Ama benziyor ha Yörüklere.
Canım.
Yakında alır eline oku, yayı. At binmeye başlar. Zaten Nebraska'da yaşıyor tam yeri.
He. He. He.
Vay be.
Gidiyoruz şimdi. Bizim mahalle burası ya.
Mahalle güzel abi.
Ha.
Çok nezih bir yer. Ama sen yine de yok abi diyorsun, Türkiye diyorsun.
Türkiye'de, Türkiye bambaşka ya.
Ama böyle insanlar şimdi Türkiye'den buraları görünce böyle nezih şey oluyor.
Ya şimdi bu evler ilk geldiğinde güzel gözüküyor. Böyle sakin, caddeler pırıl pırıl falan filan.
Ama nereye kadar?
<laughs> Üç, bir sene sonra, iki sene sonra <laughs> bu keşmekeşe alışıyorsun. O de- deniz kokusu, dağlar, taşlar.
Anladım. Uçan kuşlar senin olsun yer.
Ha.
Bir ayakkabı alıyorsun diyelim, Türkiye'de ekonomi bilmem ne uçuk ya. Bir ayakkabı alıyorsun amına koyayım Nike.
Hı.
Ulan diyorsun iki kişiden üç kişi bir araya geldi. Bu ayakkabı aldım diyorsun değil mi?
Hı.
Ne kadar güzel bir şey. Çalıştın ayakkabı aldın diyorsun. Ama burada amına koyayım bir ayak Nike alıyorsun.
Hı. Hiç çöp. Adam yerine koymuyorsun. kırk dolar.
kırk dolar. Yani bir şey yok. Yani ee, yes.
Ulaşacağın bir amaç yok.
O, o maç yok yani.
Ev dedin aldın, araba dedin en kralını aldın. Araban da güzel yalnız ha.
Ha.
Arabayı keş almıştın sen.
Keş aldım.
Keş araba mı aldın abi?
Ulan manyaklık işte. Git amına koyayım şurada on bin dolar on beş bin dolar arabalar var. Git al.
Ama bu güzel ama.
Al salak gibi aldık ya.
Bütün paranı verdin ha.
Git o şimdi dükkan açsam bir yana şey, şeydi. <laughs> Parasını çıkardı.
O parayla.
Seni şurada bir, bir ayak yoluna indireyim mi?
Yo, beni yo.
İş, iş, şey ya. Dönemezsin burada artık. Dönmeye sana vardık burada. Ya sol şeride, sol şeride girmemiz gerekiyordu.
Sen dönemez misin yani?
<laughs> Şu an dönemem. <laughs> Hemen tamam.
Hayır, ne yapacağım biliyor musun?
Ceza yazıyorlar.
Tam bekleyeceksin, onlar gidecek, hemen arkalarına takılacaksın.
Yo ya öyle o, o bile bile istemiyor burada. Bu, bu eyalette öyle.
Düz mü gideceksin sen mecbursun?
İlla düz gideceksin ama.
Sen bir Uber'e yap, ben seni görürüm.
Chicago'da böyle değil. Böyle, New York'ta böyle değil. Burada öyle anasını satayım.
Sen alkol kullanıyor musun?
Yok.
Sana bir sır vereceğim.
S evet bakayım.
Mesela tut ki, kesinlikle tasvip etmiyoruz ama tut ki alkol kullandın veya bir hata yaptın. Şuraya bir yere koy Uber bir şeyini. Hemen buraya as. Polis seni durdurmaya yakın. Polis seni durdurduğunda de ki ben Uber'im de.
Oo.
Polis diyor ki bu çocuk gariban diyor. Ekmeğinde diyor, bırakıyor. Genelde. Yazdığı da olur tabii.
Oo. Onu ben bilmiyorum, ilk defa senden duyuyorum.
Bir kere ben yolcu var abi. Yolcu tutturdu. Ben burada ineceğim, burada ineceğim. Ya dedim yoldayız, burası olmaz. Yok ben ineceğim falan. Delirdi. E ne yapacaksın? Duracaksın mecbur. Abi bir durdum. Tak arkama polis geldi. Dedi orada duramazsın, ceza yazmam lazım. Dedim ben Uber'im dedim. Böyle böyle yani dedim, baskı yaptı falan.
Oo.
Tamam git o zaman dedi.
Ben de sana vereyim ya.
Sen biz niye giriyoruz buraya şimdi?
Sen of, tuvalete gitmeyecek misin arkadaş?
Gideceğim abi. Geldiysek gideceğim.
Tuvalete ben de bunu kullanıyorum biliyor musun? <laughs> Parasını tehlikeli işte.
Nasıl tehlikeli?
Onu yapamam işte. <laughs>
Geri geri. Sadece geri geri geleceksin. Arkam bomboş. Ne oldu? Tuhaf tuhaf sesler mi çıkartıyor?
O neydi öyle tuhaf tuhaf sesler? Geri mi?
Şunlara dokundun mu frenlere? Dokunmadın. Şuna, şuna bas, şuna geri.
Yok dokunmadım.
Ona bas, ittir güzelce. Avucunun içiyle ittir, öyle değil. Heh. Ulan tam mobilyacısın ha. Şimdi bak R'ye aldın mı?
Aldım R'ye.
Nasıl temkinli, helal olsun lan. Ulan Mürsel Çavuş.
Camı indir. Şimdi trailer'ın götü yamuldu ya.
He.
Nasıl düzelteceksin onu biliyor musun? Direksiyonu sola çevirip geri gitmeye devam edersen düzelir.
Biliyorum. D'ye aldım.
D'ye al, düz git. Arka bomboş. Bak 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 nasıl sürüyor, bak bak bak. Allah'ıma nasıl gidiyor ya.
Harbi bunu mu çekiyoruz?
Biraz daha git. Git.
Çocuk var ha benim ha. <laughs> Bunu korkuyorum.
Ya görüyorum çocuğu, bir şey olmaz çocuk. Ç- çocuk var benim diye. Az daha gel. Tamam. Şimdi freni çek.
Ne oldu la, kırıldı mı? Ne oldu amına koyayım?
Yok bir şey olmuyor, bu böyle.
<laughs> Ne yapacak şimdi bunda?
Ondan sonra N'ye aldın mı N'ye?
Aldık abi.
Tamam. Kontağı kapat. Yapıştır gel.
Ha. Bitti mi bu? Daha neresi olacak?
Çok çevirmiş.
He.
Çocuk duruyor mu? Nasıl duruyor? Zaten biri almış götürmüştü içeriden bir şey.
<laughs>
E, duruyormuş lan. Ha işte bak duruyor orada işte öyle park ediyorsun. Bir de geri geri öğreniyorsun. Bitti gitti.
İki üç günde alışırım.
Sen iki üç günde bitirirsin bu işi.
Yapar mıyım onu?
Tabii canım bitti.
<laughs>
Sen ya, yarısı bitti şu an. Yarısından çoğu.
Daha önce, daha önce sürdüm ben Türkiye'de.
Belli. Yetenek var zaten.
Lan uyuyor ya.
Böyle bununla geziyorsun ekmek gibi ha.
Bazen.